Tabii bir dinleme cihazı iddiaları var.
Evet.
Ee, siz ortaya attınız. Ee, sosyal medyanızdan da paylaştınız. Ee, acayip de bir ses getirdi tabii bu olay.
Evet.
Tabii suç duyurusundan da bulundunuz ve e, dinleme cihazı olduğunu iddia ettiğiniz nesne de Ankara'da Emniyet Genel Müdürlüğü Kriminal Daire Başkanlığı laboratuvarına gönderildi.
Evet. Evet.
Ve sonuç bekleniyor. Araştırma da halen devam ediyor. Biz de takip ediyoruz.
Evet.
Tüm kamuoyu takip ediyor.
Evet.
Bununla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi bir kere e, o dinleme cihazının aslında ne kadar e, benim kaygılarımın e, oradaki olayın gerçekçi olduğunu ortaya koydu. Yani e, dinleme cihazı sadece odada yokmuş. Benim toplantılarda da işte yanımda, yönümde bulunan insanlarda da dinleme cihazları varmış. Bu son paylaşımlar onu gösterdi. Yani aslında e, her yerde dinleme cihazı var. Bu bireylerin üzerinde var, e, ortamlarda var ve benzeri. Biz bu e, cihazı bulduğumuzda hemen emniyete başvurduk. E, yasal yollara başvurduk. Emniyet güçlerimiz geldi, her türlü önlemi aldı ve e, tutanaklar tutuldu. Ankara'ya gönderildi. Yaklaşık dördüncü ayındayız. Henüz rapor gelmedi. E, uzmanlar o konuda çalışıyorlar. Desinler ki bu dinleme cihazı değil e, ya da bu dinleme cihazı. Dinleme cihazı ise kimlere servis yaptı? Kimlere e, bu bilgiler aktarıldı? Ha, benim utanılacak hiçbir şeyim yok. Gizli. Ben şunu söyledim Murat Bey, biliyor musunuz? Benim burası başkan masamsa yan tarafına da birisi, muhalefetten birisi gelsin masasını koysun, akşama kadar beni izlesin. Bakın e, üstüne basarak söylüyorum. Ben göreve geldikten sonra e, bir kez iş müfettişleri geldi. Bizi incelediler. İş müfettişleri dört gün kaldılar. E, hiçbir e, yasa dışı e, durum çıkmadı ve bir kişi beni dava açtı. E, işe iade davası, onu da kaybetti. Honaz Belediyesi kazandı. İki, mülkiye müfettişi geldi. Mülkiye kontrolörü geldi. otuz dört gün kaldı belediyede. Gece on birlere kadar çalıştı. Çok iyi bir insandı. Sağ olsun didik didik her şeyi inceledi. Varsa bir eksiğimiz bize lütfen söyleyin dedik. Ve giderken bize teşekkür yazısı yazarak gitti raporunda. Bunu e, meclis toplantısında AK Partili, e, M H P, e, AK Partili, İYİ Partili ve C H P'li meclis üyelerinin olduğu e, toplantıda e, açık oturum, açık yayında da söyledim. E, şimdi de şu anda üstüne basarak söylüyorum. yirmi beş koli evrağımız bizim bir yıldan beri Sayıştay denetimindeyiz. Yani bizim eğer yasa dışı, e, kanunsuz, e, kurala uymayan, yönetmeliğe uymayan e, herhangi bir e, bilgi, belge varsa Sayıştay zaten bunları inceliyor. Yani bizim e, deyim yerindeyse geldiğimizden beri denetimdeyiz. İki kere de meclis denetiminden geçtik. Meclis Denetleme Komisyonu'nun denetiminden geçtik. Meclis Denetleme Komisyonu'nda iki tane AK Partili, bir tane Cumhuriyet Halk Partili üye var. Yani AK Partili belediye e, meclis üyesinin, belediye meclis üyesinin başkanlık ettiği iki meclis denetiminden geçtik. Yani e, biz e, dört tane denetimden geçtik ve şükür Allah'a bugüne kadar herhangi bir e, sıkıntılı, herhangi bir sorunlu durumla karşılaşmadık. Varsa da çözeriz, varsa da hatalarımızdan ders çıkartırız biraz ön, önce olduğu gibi.
Yani ben hata yapmaktan korkmuyorum. Ben iş üretememekten korkarım. Enerjimin başka yerlere harcanmasından korkarım. O nedenle e, bizim geçmişle ilgili yapacak yaptıklarımızdan hiçbir kaygımız yok. Gelecekte de yapacaklarımızdan hiçbir e, hazırlıksız durumumuz yok. Ama şu tescillendi. Evet, böcek her yerde. Bu ses kaydı bir böcek e, çalışmasıdır. Yasa dışıdır. Bu bir FETÖ yöntemidir. E, maalesef ki FETÖ yöntemidir. Bunu başta devletimiz olmak, çünkü e, Cumhurbaşkanımız, e, hükümet on beş Temmuz'da bunların e, çok e, acısını yaşadılar. Yani bu yöntemlerin ortam bizim daha önceki genel başkanımız Deniz Baykal bunun e, bir faturasını e, yaşadı maalesef. Yani üst üste koyduğumuzda bu yöntemlerin aslında insan hayatına ne kadar e, olumsuz olarak yansıdığının e, açık bir göstergesidir.